Yüce'nin... Al mikrofonu. Hadi Tekeloğlu'nun yakın hadi.
Sedef e, arkadaşını oraya gitti, nişana gitti.
Recep mi?
Ondan sonra gelmedi.
Senin kaybının adı ne?
Sedef Tekeroğlu.
Ha Sedef. Recep anlıyorum ben de, resme bakıyorum ne Recep'i diyorum ya. Evet.
Sedef Tekeroğlu on yaşına girdi.
Abla kaç yaşında?
on dört yaşında.
on dört yaşında. Nereden kayboldu?
Evden nişana diye gitti, bir daha dönmedi.
Hayır, ev nerede?
Sarıgazi'de.
Nereden kaldı? Evden kayboldu. Ev nerede? Bizim caminin orada. Cami nerede? Bizim emminin orada. Emmi nerede? Tamam dur bakalım. Senin çocuğunla ilgili bir haber geldi. Hemen. Buyur abi, kaç yaşında?
On, on yedi yaşında.
Nereden kayboldu?
Evden gitti.
Ev nerede?
Sultanbeyli'de.
İstanbul Sultanbeyli.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Benim dedi çocuğum var dedi. Ben gideceğim dedi. dokuz yaşında çocuğum.
Siz kayıp başvurusu yaptınız mı Saniye Hanım?
Evet.
Nereye yaptınız?
Karakola yaptık.
Nereden kayboldu kız?
Evden kayboldu bizden.
Ev nerede?
Altınşehir Bayramtepe.
Hı, bir tane konuk var diye benim. Nereden kaçtı? Köyden. Köy nerede? Bizim orada. Sizin orası neresi? Abi yaylanın alt tarafı. Abi yaylanın alt tarafı neresi oluyor ya? Gelmedin mi hiç? Cami var ya, onun yanından geçiyorsun. Ya söyletemedim. Altı dakika yer söylemiyor. Sonra reklam arasında dedim abi neresi? Yer söylesene bana. Devam ediyor hala. Altınşehir'den kaçtı öyle mi?
Altınşehir Bayramtepe'de oturuyorum. Kendi evim oluyor.
Peki nasıl kaçtı bir anlat bakalım. Diyorum kızın kaç yaşında, ne zaman, nereden kayboldu? Şu karşıya bakarak.
Ha. Da kayboldu. Çocuğu bıraktı. Ben hastaneden çocuktan geldim bıraktı. Ben pazar
Kaç yaşında çocuğun?
e, çocuğu işte kırk beş elli günlüktü bebeği.
Ya senin kızın... <laughs> Hay Allah'ım ya.
Benim kız
Kayıp kız kaç yaşında?
kızım yirmi yaşında.
He, ne zaman kayboldu?
dört Nisan'da gitti.
Nereden kayboldu?
Evden gitti.
Ev nerede?
Fatih'te.
Heh.
Fatih'te.
Hatırlıyorsunuz değil mi o? Nereden gitti evden? Ev nerede? Caminin orada. Cami nerede? Bizim yaylanın alt tarafında. Yaylanın alt tarafı nerede? E, Gemişgillerin köyünün orası var ya. Ve sana güzel bir haber vereceğim.
Ha, birkaç kere söyledim ya.
Azıcık sabırlı ol. Tamam mı? Çok az kaldı. Bana güven, ekrandan açıklamıyorum.